Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 2 hafta olmuş video atmayalı. O yüzden video atmak istedim. Aslında ASMR olarak başlayacaktım ama bir anda sesim bu şekilde çıktı. O zaman böyle devam edelim. Soft spoken ASMR. Evet, şu an nişanlımla birlikte, Melih'le birlikte PUBG'deyiz. Güzel bir oyun çıkarmayı umuyoruz. Ama dediğim gibi çok iyi oynayamıyoruz zaten. Ama olsun. Arka plana yine bir önceki videoda olduğu gibi yemek seslerini koymayı düşünüyorum. Hatta şu dakikadan itibaren koymayı planlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Evet. Nereye atlasak? Şöyle gidelim. Ben seçtim bir yer. Bu arada bu video Ramazan ayında çekildi. Oruçlu olduğu için Melih dışarı pek çıkmıyordu ve biz gündüz vakti, yani bir günde gerçekten belki 25-30 kere PUBG'ye girip çıkmışızdır. Öyle söyleyeyim size. O gün içinde de yine de 3-4 tane video çıktı aslında bana. Ama işte atamıyorum arkadaşlar. Yani en son atmışım, aradan 2 hafta geçmiş. Yani yoğunluktan dolayı oluyor biraz. Evet. Şimdi şöyle bir eve girdik. AKM var. Alalım AKM'yi. Ben aslında önceki seriyi çok beğendim. Bir önceki videoyu. Bence çok güzel oldu. Yemek sesleri de çok güzel gerçekten. Kendi videolarımdan yaptım. Biri Magnum yediğim videodan, bir sushi yediğim videodan yaptım. Bence çok keyifli bir videoydu. Ben o tarz sesleri ben de çok seviyorum sizler gibi. O yüzden zaten bu kanalın sahibiyim diyebilirim. <laughs> ASMR kanalı açtım yani. Ama çok fazla izlenmedi. Yani istediğim gibi değildi. Olsun. Evet. Şimdi ilk leşimizi az önce vurduk tabii konuşmaktan. <laughs> Size aktaramadım. Evet, şurada biri var. Büyük ihtimal bu da bot. Bir önceki de bottu. Yani hepsi de bot olabiliyor. Ama yapacak bir şey yok.
Evet, hayattaki şansımız diyelim. Arkadaşlar bu arada Instagram'da bayağı aktifim artık. Takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Açıklamalar kısmına ve yorumlara bırakacağım. Meli Bloom ismim. Her gün kombinlerimi paylaştığım bir hesabım var. Ofisteki giydiğim kombinleri paylaşıyorum. Sizleri de bekliyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Bakın kendi kendime nasıl derler? Kürek çekiyorum mu diyebilirim <laughs> artık. Öyle bir cümle vardı ama aklıma gelmedi şu anda. Evet, şimdi devam ediyoruz. Arada ben de ASMR yapsam ne olur ki diye diye. Evet, ikinci leş de şimdi geldi. Şurada birazcık daha loot yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şu ileride sesler duyduk. Şimdi oraya bakmaya gidiyoruz. Evet, bakalım orada kimler varmış. Şurada birisi var ama ay, iyi, güzel güzel. Ya bu da bot büyük ihtimalle arkadaşlar. Ben kendi vuruşumu beğendim, o yüzden güzel dedim. <laughs> Evet. Burada neler varmış? Dükkan jetonu. Evet. Bakalım burayı açmışlar mı? Yok ama bir sürü dükkan jetonu çıktı. Başka bir şey var mı bilmiyorum. Evet, devam ediyoruz. Babamın çay kaşığıyla çayını karıştırma sesi size geliyor mu bilmiyorum. Bayağı bir uzun karıştırdı yani. Evet, şurada birini düşürmüştük. Onu bir alalım. Tavayla vuracaktım. Tavam yok ya. Evet, şöyle bir lootlayalım bakalım. Devam ediyoruz. Evet. Pembelere büründük. Pembe pembe olduk. Evet, şimdi böyle bir yere geldik. Burada da birazcık loot yapacağız. Daha sonra da devam edeceğiz yolumuza.
Ben hiç yani PUBG'de böyle şeyi sevmiyorum yani, duramam olduğum yerde. Hep bir hareket halindeyim. O yüzden de genelde çok çabuk ölüyorum. Ama böyle durup beklemek hiç bana göre değil yani. Koşarım ya, böyle üzerine üzerine giderim. Bilmiyorum, öyleyim. Evet. Şu anda biraz daha bakıyoruz. Ama buralarda kimse yok gibi. Derken arkadan bir ses duydum. Evet, şöyle eve doğru geçiyoruz. Tam olarak nerede olduğunu anlayamadım. Ama bana ateş ediyor şu anda, görmüş olduğunuz gibi. Bot olma ihtimali yüksek. Olmayabilir. Emin değilim. Evet. Karşıdan bir bot geliyor şu anda. Evet, arkadan ateş ediyor. Ben şu botların nereden vurduğunu hiçbir zaman anlayamıyorum ya. Gerçekten bir yandan da çayımı içmek istiyorum. Evet arkadaşlar, çaydan sonra ASMR'e devam. Ne kadar paramız varmış? <clears throat> 12 jetonumuz var. Yani pek bir şey alamıyoruz ama Melih bana jeton attı şimdi. M24 alabilmem için teşekkür ederim bebeğim. <laughs> Evet, işte şu anda güzel oldu. Eskiden beri hep en sevdiğim kombin budur. <laughs> PUBG kombini. M416 ve M24 ya da Kar 98. Gerçekten güzel. Güzel ikili. Evet, şimdi şurada birinin olduğunu gördüm. Etrafta birileri var. Şuraya bir yere drop düşmüş. Evet, şu ev sakıncalı arkadaşlar. Çağrı kuleleri kapatıldı diyor. Evet, devam edelim. Şöyle bakıyoruz. Şu an alan iyice daraldı. Bir şu sağ taraftan bir ateş sesi geldi arkadaşlar. Şu an gerçek oyuncular kaldı diyebilirim. Son 8 kişi. Yani bütün botlar <laughs> temizlendiyse oyunumuzu oynayabiliriz. Evet, şuradan birisi gidiyor. Kar 98'de bir deneme yapmak istiyorum ona ama.
Melih ya, Melih ya. Yani gerçekten var ya, şaka mısın nesin ya? Aha Melli. Melli diye biri öldü az önce yukarıda. Şu anda bombayla öldü. Şuna bir deneme yapacağım ama. Bot mu bu? Niye oraya doğru koşuyor ki anlamadım. İlginç gerçekten. Evet, Efe'nin gülüşü içinde kusura bakmayın. Yani ASMR biraz zor. Aa, onu birisi vurdu. İsmi yok o vuran kişinin. Ama şurada bir yerde demek ki. Evet, son iki kişi kaldı arkadaşlar. Artık oyunun sonlarına geldik. Bir görebilsek nereden vurduğunu iyi olacak. Evet. Onlar da bizi muhtemelen görmüşlerdir. Çok açıktan bakıyorum çünkü. Şöyle alana doğru devam edelim. Şu an önemli olan alana girebilmemiz. Evet. Evet, bayağı bir canım gitti şu anda. Yani neden alana girmeden böyle bir hamle yaptığını tam anlayamasam da. Çünkü kendisi de alanda değil diye düşünüyorum. Evet. Ya ben sabaha kadar taşın arkasında beklesem ne olacak? Abi vuramadık be. Şaka mı? Devam edelim bence alana doğru. Evet. Aa. Tüh be. Öldüğüm yere bak. <laughs> Evet arkadaşlar. Maalesef. Ama aferin Melih'e be. Helal benim nişanlıma. <laughs> Artık videonun yavaş yavaş sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İkincilik olsun, bu da güzel. Lütfen yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.